Rahim ağzının bir kısmının alınması işlemi olan konizasyon, LEEP denilen sıcak ya da geleneksel bisturi ile uygulanan soğuk konizasyon şeklinde uygulanmaktadır. Bu işlem daha önceki biyopsi işlemlerinden farklı olarak anestezi altında ameliyathane koşullarında uygulanıyor. Anestezi altında uygulandığı için hastaların herhangi bir ağrı hissetmediği, genellikle günübirlik hastane yatışı gerektiren kısa süreli 10 ile 20 dakika arası süren bir ameliyattır. Bu ameliyat sonrası birkaç gün lekelenme düzeyinde kanamalar olabiliyor. Adet kanamasından daha yoğun taze kanama olmadıkça telaşlanmaya gerek yoktur. Ameliyat sonrası 4 ile 6 hafta cinsel ilişkiden kaçınmayı önermekteyiz. Bu işlem hastanın ilerideki gebelik oluşumuna bir engel teşkil etmez. Fakat gebelikte erken doğum riskini artırabileceğini bildiren çeşitli çalışmalar olması nedeniyle yine de dikkatli karar vermek gerekir. Farklı bir konuya daha değinmek gerekiyor bu aşamada. Aile planlamasını yapmış, gebelik beklentisi olmayan bazı hastaların rahim ağzı alınması ameliyatı yerine hatta bazen takip uyguladığımız CIN 1 gibi durumda direkt rahim alınma ameliyatı talebinde bulunabiliyorlar. Rahim alınması ya da tıbbi terminolojide histerektomi ameliyatı karın içerisinden yapılan ve rahim ağzı alınma ameliyatına göre daha fazla komplikasyon risklerini barındırabilen görece daha ağır bir işlemdir. Rahim ağzında kansere dönüşmemiş lezyonlarda, yani CIN 2, CIN 3 gibi tanılarda LEEP veya konizasyon uygulanmadan direkt rahim alınması uygun bir yaklaşım değildir. LEEP veya konizasyon işlemi serviksin kanser öncesi lezyonlarında yeterli bir tedavi şeklidir. Ancak daha öncesinde konizasyon işlemi yapılmış hastalarda tekrar sıkıntı ortaya çıktığında tekrar konizasyon işlemi ancak teknik olarak uygulamak mümkün değilse histerektomi bu gibi durumlarda zorunlu olarak uygulanabilir. Fakat her zaman hastanın gebelik beklentileri ve yaşı gibi durumlar göz önüne alınarak hasta ile konuşulup buna uygun tedavi uygulanır. LEEP konizasyon işlemi sonrası alınan doku yine patoloji doktoru tarafından değerlendiriliyor ve kansere dönüşmüş alanı yoksa bu ameliyat CIN 2 ve 3 durumlarının tedavisi için yeterli olmaktadır. Fakat sonrasında düzenli aralıklarla takibi ihmal etmemek gerekmektedir.
Genellikle lezyonun şiddetine göre değişmekle beraber ilk simir muayenesi 6 ay sonrasında yapılır. Sonrasında ise senelik simir alınır. Nihai olarak bu işlemlerin tümü tedavisi radikal histerektomi, kemoterapi ve radyoterapi gibi ağır tedavileri gerektiren rahim ağzı kanserine gidişi engellemek için yapılmaktadır. Yumurtalık kanserinde ya da rahim kanserinde erken tanı olanağı yokken rahim ağzı kanserinde ise kansere dönüşmeden tanı koyup tedavi etmek çok basit testlerle mümkündür. Bu yüzden lütfen harekete geç, geç kalmadan diyorum. Simir testi yaptırın lütfen.